En ince bulgurdan. Yemeklik bulgur. Şimdi bunu temizleyeceğiz. Hatta üzerine biraz da bastık. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Dyson Gen beş Detect e, Prusya Mavisi modelinin kutu açılışını yapacağız. E, bir indirime girdi. Bu on bir on bir indirimlerinden aldık. E, otuz bin T L gibi bir fiyata aldık. Fakat ürün sanıyorum iade edilmiş. Daha önce e, kutunun üzerinde kargo yönlendirme şeyleri var. Fakat şunları ben açtım. İlk defa açılıyor. Yani açılmamış olsa, başka bir şekilde olsa ürünü göndermeyi düşünüyordum. Şunlar da sanırım toz. Herhangi bir <coughs> şey mevcut değil. Ee, buradan herhalde garanti ile ilgili kayıtlar yapıyorsunuz. Exclusive benefits. Exclusive şeyler için bu kodu scan edin vesaire falan filan diyor. Başka ne varmış burada? Optimize, optimize. Burada dil dil şeyler var. İngilizce var. Türkçe yok. Neyse bakarız. Daha sonra bakacağız buna. Bir adet zarf. Zarf kapalı. Zarfı biz açacağız. İçinde ne var bilmiyorum. Belki para çıkar. Merakımdan açıyorum. Sen de böyle zarfları açarken sabırsızlanıyor musun? Ve kullanma kılavuzu. Gördüğünüz gibi kullanma kılavuzunu zarfa koymuşlar. Neden böyle yapmışlar bilmiyorum. Belki de gerçekten iade bir ürün. Bunu firma yaptı. Bilmiyorum. Yani şurayı kendi tükürükleriyle ıslatarak yapıştırmış da olabilirler.
Baba, bunu açacağız değil mi? Ucunu onun. Ucu değil mi?
<clears throat> Neyse, şimdi şuraları açmaya başladık. Bu gördüğünüz şey borusu, cihazın borusu.
Evet. O, o onun ucu değil mi?
Lekeleri mevcut. Kesinlikle onun ucu.
Baba, o onun ucu değil mi?
Evet, kesinlikle öyle.
He.
Yani cihaz biraz tozlu şey olarak, genel olarak. Herhalde üretim yerinden kaynaklanıyor, bilmiyorum. Fakat kullandığını düşünmüyorum.
Baba onu yapıyor işte ya.
Kullandığını düşünürsem ben de iade edeceğim. Şu göz boş, bu gözden bu çıkıyor.
O da fırçası değil mi?
Bu da fırçası.
Fırçası.
Evet, bu da fırçası.
Değil mi?
Şöyle uzuyor, kısalıyor. Şurayla böyle mesela dar yerleri yapıyorsunuz muhtemelen.
Onu bir şöyle yap.
Sonra bunu ittirip böyle de yapabiliyorsunuz.
Bir yerle
Şuraya basıp tekrar geri çekiyorsunuz. Bu da cihaza giriyor.
değil mi? Evet.
Cihaz dediğim bu boruyu da cihaza takıp cihazın ucunu uzatabiliyorsunuz.
Onu da sonra takıp.
Şuraya giriyor yani. En iyi buradan anlaşılır. Hayır, cihaz kullanılmamış.
<clears throat> Bu gördüğünüz uç. Bu gördüğünüz uç için şurada bir şey var, bunun aparatı var.
O da onun ucu değil mi?
Kesinlikle bu bunun ucu. Bu uç böyle şeylerin altına falan girmeye yaradığı için böyle şey. Bu artı eksi ne işe yarıyor bilmiyorum. Ha, şunun herhalde ayarını falan değiştiriyor, arttırıyor, azaltıyor.
Galiba o bu.
Burada power şeyleri var.
Baba şöyle var orada.
Power standı ve kablosu. Gördüğünüz gibi etiketleri duruyor üzerinde. Bunu duvara yapıyorsunuz.
Baba canım.
Yaptığınız duvardan şey yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi kablosu gayet güzel sarılmış.
Sana o da o var. O da e, he o da onun sen takma şeyi.
Yani fabrikasyon olduğunu gösteriyor.
Evet.
Evet, şarj kablosu bildiğin. Bravo, çak adamım.
Evet.
Bunun montaj şeyini göstermiş. Bunu duvara yerden yüz yirmi santim ölçeceğiz.
Evet, montaj şeyi. Ne?
Delik var. Şurada bir delik var. Nerede o delik?
Bak işte orada.
Nerede bu delik?
Taşını göstermiş.
Yani şurada vidalar var.
He, orada bak bana
Şunun içinde. Bunu şu parça çıkıyor. Bu parça buna şey oluyor.
parça çıkıyor şu parçada.
Bu bantları açmanız gerekiyor tabi.
Parça çıkıyor.
İşte şu, şu delik yerden yüz yirmi santim yukarıda olacak şekilde ölçüyorsunuz. Şurada gösteriyor. Bunu duvara monte ediyorsunuz. Daha sonra bu kısmı da cihaza şu şekilde takıyorsunuz. Kızaklı bu.
Orada yapıyorum.
Şurası tak diye geçiyor.
Böyle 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 yapıyorum. Tamam mı?
Ya da şöyle geçiyor. Tam bilmiyorum.
Böyle bundan sonra açıyor değil mi?
Ha, böyle geçiyor. Tık diye geçiyor. Ondan sonra cihaz şu delik aşağıda duracağı için cihaz böyle duruyor.
Anne.
Cihazı buraya takıyorsunuz. Ve bu şekilde kullanıyorsunuz. Herhangi bir görüntü, görsel bozukluk olmadan. Burada anlatıyor hepsini. <clears throat> Topladık, kaldırdık. Hop topladık, kaldırdık. Hop bunu da kaldırdık. Hop bu da çöp.
He?
Evet, gelelim kutuya. Kutu içinde kutu.
Kutu içinde kutu. O da ucu.
Hah işte full optik. Bu ışıklı mışıklı bir şeyi böyle tozları topluyor falan.
Aa, o da onun sıktı bir şey, o da tozla topluyor. Evet.
Böyle sağa sola dönüyor. Aşağı yukarı oynuyor.
Sağ sola dönüyor.
Şu gördüğünüz aparatın bu kısmı aslında şeyde satılıyor. Pardon, şu aparat. Bu aparat. Bu gördüğünüz aparatı aslında e, muadilini, yani sahte şeyini, yani çakmasını diyeyim. E, şeyde bulabiliyorsunuz. E, çeşitli internet alışveriş sitelerinde bulabiliyorsunuz. Yaklaşık beş yüz altı yüz lira gibi bir fiyatı var. E, bu G beş Prusya mavisindense gücü biraz daha düşük olan e, Total Clean modeli var. Yaklaşık bir e, bu şekilde bir tercih yaparsanız yedi sekiz bin lira bir fiyat farkı sağlayıp işte kazanç elde edebilirsiniz yani. Şöyle hafif renk şeyleri farkları görünüyor. Bu plastiğin kendisinden geliyor. Ah, oynayabilirsin ama dandan yok.
Bu da küçük uç. Şuraya bir şey koymuşlar. Niye koymuşlar bilmiyorum. Böyle takmışlar. Çıkardık. Evet, uçlarımız bu şekilde. Ters koyduk. Şöyle koyacağız. Ha. Uçlarımız böyle. Uçlarımızı da kaldırdık. Şarj kablosunu da kaldırdık. <coughs> Şimdi cihazın kendisine geldik. Evet, cihazın arkası bu. Medium'da direkt çalıştı.
Ama çalışıyor baba.
Fine, medium, coarse.
Buradan orası çalışıyor.
Buradan şeyi var.
Bu yapıyor.
Şu ha, Eco modu alıyorsunuz. Buradan medium boost.
Baba orası çalışıyor değil mi?
Boost'ta daha hızlı şey yapıyor. Fakat batarya az gidiyor. Onu söylüyor. Şurayı çıkarttık. Şimdi şuralara bir daha bir bakalım. Başka bir şey kaldı mı? Şurada bir kutu daha var sanki. Yokmuş. Evet. Komplesi bu kadar kutunun. Başka bir işimiz kalmadı orayla. Şimdi cihazı bir keşfedelim. Şunu şöyle yaparak yukarı çekerek çıkartıyorsunuz.
Çıkartmıyorsun, çok boşalt.
Yani böyle çok boşaltıyorsunuz. Şey böyle yapar gibi, ateş eder gibi çöp boşaltıyorsunuz. Yani burayı açıyorsunuz şöyle yaparak aslında çöpleri şöyle yapıyorsunuz. Çöpler boşalıyor yani ateş edecek gibi. Ondan sonra <clears throat> şu HEPA filtresi nasıl değişiyor ona bir bakalım. Tekrar açtık orayı.
Bak kendi geldi.
Kendi mi geldi?
Bak kendi, kendi geldi.
He, bu şöyle yaptığınızda bu açılıyor sanıyorum. HEPA filtre de burada. Burada metal ağızlı falan bir filtre var. Değişik bir filtrasyon teknolojisi kullanıyor bu HEPA. Bütün tozları bilmem neleri yakaladığını söylüyor.
Evet, toz yapınca tozlar hemen gidiyor değil mi?
<coughs> Öyle yapınca tozların hepsini çıkartıyor ve bunu kapattıktan sonra bunu da kapatabiliyorsunuz.
Öyle çat çat yapınca
Şarj yeri burası. Gördüğünüz gibi.
şöyle e, tozlar gidiyor değil mi baba?
Bu buradan evet gidiyor.
Ha.
Bu buradan şey yapıyor. Ha, şuradaki HEPA'yı değiştiriyorsunuz.
Heh, oradan.
Pardon, o metali değiştirmiyorsunuz.
Bak böyle diyor.
Düzeltiyorum. Burada işte bir kağıt içinde sünger vesaire var. Komplesi bir filtre.
Sünger vesaire var değil mi?
Şurada da görüyorsunuz. <clears throat> Şöyle oturttuk.
Şöyle
Washable, yani bunu yıkayabiliyorsunuz. Tozlardan arındırmak için.
ama yıkabiliyoruz.
Şurada bataryası var. Batarya da herhalde şu düğmeden çıkıyor.
Ama orada bataryası var. Değil mi?
Kesinlikle orada bataryası var.
Kesinlikle orada değil mi?
Kesinlikle.
Kesinlikle değil mi?
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Ha, böyle çıkıyormuş.
Heh, bu işte değil mi?
<laughs> Bunların batarya seri numarası falan cihazın burada yazıyor. Bunların bataryaları oldukça pahalı.
Baba bak.
Yan sanayi ürün de tercih edebilirsiniz. Artık teknoloji genişledi. İlerledi yani.
Stop.
Bu şekilde ürünlerin muadillerini çok kolaylıkla taklit yapabiliyorlar. Şimdi borumuzu taktık. Bunu mu takalım, öteki ışıklıyı mı takalım?
Işıklı takalım.
Işıklıyı takacakmışız. Dış ses öyle bir istekte bulundu. Şimdi cihazı şöyle koyduk.
Sasaslık.
Evet, cihazın geldiği gibi medium modda çalıştırdık. Gördüğünüz gibi ışıklar, kirler, her şeyi görüyoruz. Her şeyler buralarda.
Bak, oraları. Bak, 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 şuralarda var, şuralarda. Şuralarda var.
Boğazı alıyor.
Şuralarda, şuralarda.
Cihazı böyle sağ sol yaparken sultanlar şeridinden sağ sol yapmanız daha önemli. Yani limitör şeridi gibi. O şekilde dönüyor kendisi.
Son, yedi, dokuz, bak, bak.
Şimdi toz başlığını deneyeceğiz. Halı başlığı. Evet, elimizdeki en kirli halının bu olduğuna karar verdi. Otomodda çalıştırdım. Dönmeye başladı ve durdu. Sanıyorum bu <clears throat> bu işe yarıyor. Çok sert oldu. Heh, bu herhalde yüksekliğini, evet yüksekliğini ayarlıyor.
Şimdi yumuşak oldu. Gene böyle makineyi sağa sola çevirerek böyle şey yapabiliyorsunuz. Sağa sola tutuyorsunuz, düzenleyebiliyorsunuz. Fakat içindeki böyle gözenekler ve kirleri gerçekten alıyor. Sanki öyle, öyle hissettiriyor. Bakalım. Burada bir toz vardı, onu aldım mesela.
Şimdi testi bir adım daha ileriye götürerek bulgur dökeceğim. Evet, şu gördüğünüz en ince bulgurdan. Yemeklik bulgur. Şimdi bunu temizleyeceğiz. Hatta üzerine biraz da bastık, aralarına girdi. Bakalım sonuç nasıl olacak.
Anam da biraz döktük ya, onu temizleyeceğim.
Şimdi modunu değiştirelim. Eco Boş modunu aldık bir de. Bir de boşta temizleyeceğiz. Bunu itip kalkması gerçekten zor. Yani ben erkek olarak biraz zorlanıyorum. Durdurduk. Gördüğünüz gibi bulgurun neredeyse hepsi içinde. Şurada kümelenmiş. Şimdi halıya bakalım. Yakından bakalım. Cihazı koydum. Şu bölgeye döktük tam.
Böyle bak. Aa, burada biraz kaldı.
Herhangi bir şey yok. Şurada biraz kalmış sadece. O da herhalde bir kafanı çeker misin?
Evet.
Birazcık şurada kalmış. Gördüğünüz gibi üç beş parça. Bu da herhalde oraya atladık geçerken. Sanıyorum sebebi o ya da itip kakarken böyle ittik, böyle ettik falan. O yüzden ama bu bölge tamamen temiz. Şimdi orada kalan bölgeyi bir daha yapıyoruz. Evet, şimdi bir tane bulgur bulmamamız lazım. Ha, tamam. Bakıyoruz. Ve bulgurlar gitmiş. Temizliğinden memnun kaldık. Evet, şimdi ikinci postanın şeyini boşaltmasını yapıyoruz. Ufaklık çekiyor videoyu. Bu yüzden sarsıntılardan dolayı şey yapmayalım. Sakin. Şöyle yaptık. Tıkını açtık. İttirdik. Bunun içinde bulgurlar var. Ve son bir beş dakika daha şey yapıldı. Temizlik yapıldı. Gördüğünüz tüyler, kıllar hepsi. Of. Bayağı pis şekilde çıktı. Şu hep filtrenin üzerine, metal filtrenin üzerine de tozlar yapışmış. Bunları da çıkarttık. Evet, şu kılları alamadı, çıkmadı. Onları elle çekiyorum. Çekiyorum, çıkmıyor. Evet, gördüğünüz yaklaşık bir on dakikalık temizliğin sonucu bu. Ee, içinde tabi bulgurlar, bizim döktüğümüz bulgurlar da var. Fakat gayet e, başarılı şekilde temizlik yaptı. Birazcık buraya döktük. Burayı bir daha süpüreceğiz. Bu şekilde bir evden beş dakikalık temizlikte bu kadar kir çöp topladık.
Arkadaşlar şimdi Dyson'ımızı, Dyson'ımızı buraya montaj yapacağız. Montaj işlemi çok basit. Ee, şunun arkasından şu çıkıyor. Şu parça. Şu parçanın da üzerinde bir tane karton, karton bir kutu var. Bu kutunun içinden şu gördüğünüz iki tane dübel ve iki tane vida çıkıyor. İki dübel, iki vida. Vidayı altı milimlik matkap ucuyla delmeniz gerekiyor. Bunu yaparken ee, şu bu şekilde gireceği için şöyle tık diye giriyor. Sonuna kadar giriyor. Şöyle giriyor yani. Yukarıda olacak. Bunun alt vidası yerden yüz yirmi santim yukarıda olacakmış. Şimdi biz bunu soktuk, çıkartamıyoruz. He, şuralarına basmanız gerekiyor. Evet, şöyle iki tane şey var burada. Buralara basıp şöyle çıkartıyorsunuz. Evet, şimdi şunu şöyle bir koyduk ya. Şöyle bir ortaladık yaklaşık. Çok fazla bir boşluk kaldı. Şöyle. Şu boşluk iyi. Tamam mı? Şu boşluk için şuraya bir iz koyacağım şimdi. Bu izin hizasında olacak bizim şeyimiz. Buradan yüz yirmi santim ölçeceğiz. Söylediği gibi. Kitabi olarak yapacağımız yükseklik bu. Abo, bizim izimiz çok aşağıda olmuş. Şimdi bunun da şöyle dik paralel olması lazım. yüz yirmi santim şurası. Evet. Evet, şimdi oraya bir adet delik atacağız. Bu alt deliği. altı milimlik matkap ucumu taktım. Matkabımı darbeli moda aldım. Ve duvarını deliyorum.
Ne oldu?
Ne oldu? Bir şey olmadı. Evet. Şimdi bunun alt ucu buraya gelecek. Bu deliğe. Bunun düz olmasını istediğim için su terazisi kullanıyorum. Yan ayağını da alırken. Şurası, şurası da ideal bir nokta.
Ama ben babamla.
Tamam yavrucuğum. Bızık bızık bitti, az kaldı. İkinci deliği de deliyoruz. Bunu çok bastırmıyoruz. Şunu da.